Ortak anlam yaratma, İlişki ve aile hakkındaki önemli hayaller, mitler, düşünceler ve metaforların bulunduğu yer burası. Sağlıklı ilişkinin bu katı ilişkide paylaşılan bir anlam yaratmaktır. Buradaki böyle şeyleri düşünebilirsiniz. Mesela ailelerdeki böyle ritüeller olabilir. İlişkiye bakış açısı, aile kavramına bakış açısı partnerler arasında ortak mı gerçekten? Yani birisi aileyi farklı bir yerden, öteki farklı bir yerden algılıyor ve bunlar taban tabana zıt şeylerse burada ortak bir anlam yarattıklarından bahsetmek çok mümkün değil. Çünkü hepimizin aslında backgroundları birbirinden farklı ve aslında çok farklı bazen kültürel kodlara sahip insanlarla partner olabiliyoruz. Dolayısıyla aile dinamiklerimiz, kültürel kodlarımız farklı olduğu zaman olaylara, olgulara bakış açımız da değişebiliyor. Ama önemli olan bunların dışında ortak bir anlamı yaratabiliyor olmak. Örneğin işte bayramlarda ortak bir ritüel yaratmak. E, çünkü öteki türlü mesela en çok görülen şeylerden biri olduğu için bayram örneğini veriyorum. İşte önce senin ailene mi gideceğiz, benim aileme mi gideceğiz gibi şeyler insanların ilişkilerinde gerçekten çok ciddi çatışmalara sebep olabiliyor.